Evet, herkese selamlar değerli dostlarım. Beşiktaş'ta uydu servisi Salih sizinle beraber. Biraz rüzgar var. Bayağı işimizin başındayız. Manzaramız gerçekten muhteşem. Görüyorsunuz Boğaz Köprüsü. Şahane bir manzaramız var. Manzara şöyle göstereyim. Bayağı bir rüzgarlı. Şimdi müşterimizin, müşterimizin arıza sistemiyle geldik. Kendisi kanalda, yani kanalda sinyal seviyesi düşüktü. Yeni çanak anten kurulumu gereği duyduk. Eski çanak anten e, paslanmış, paslanmış. Tabii yine Nex Nexstar'ın çanak anteni. Next'in orijinal L N B'si. Yine her zaman her zaman iddialı olduğumuz sinyalimiz görüyorsunuz. yüzde doksan dört, yüzde doksan. Bu sinyal seviyesi bizim için çok önemli. Bu şekilde bir kurulum bugün. Yani manzaramız gerçekten olmasaydı iyi olurdu ama bayağı bir rüzgarlı hava. Onun için e, rüzgar, yağmur, çamur, kar, fırtına demeden işimizin başındayız. Müşterilerimizin işini itinayla, itinayla, bilgiyle, kaliteli malzeme kullanarak müşterilerimizi mağdur etmeyecek şekilde buna göre kurulumumuzu yapıyoruz. Ee, işte bugünkü kurulumumuz bu şekilde yaptık. İşte bir kurulum. Ee, böyle güzel bir kurulum ama gerçekten manzaramız muhteşem bir manzara var. Yani çatının üstünde kalmaya değer bu manzaraya gerçekten. Havada sadece biraz rüzgar var. Hava muhteşem, güzel bir manzara. Bu şekilde bir kurulum yaptık. Evet, görüyorsunuz sinyal seviyemizi. Burada sinyallerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Şimdi burada bir tane çapraz sinyalimiz var. Onu da çoklu seviye diye gösterelim size. Şimdi buradan bunu da TürkSat yapıyorum. Buradan bunu da şebeke sinyali olarak yapıyorum. on iki bin üç yüz yirmi. Bu frekans bizim için çok önemli. Değerli dostlarım, güncelleme frekansımız biliyorsunuz on iki bin üç yüz seksen, yirmi yedi bin beş yüz. Sinyalimiz mükemmel. Bu sinyal sayesinde yayınlarımızı kolaylıkla alabiliriz. Kolay bir şekilde güncelleme alabiliriz. Bu şekilde bugün bir kurulum yaptık. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. Biraz hava rüzgarlı olduğu için gelip gitmeler olabilir. Ama rüzgar durduğu zaman düzelir. Ee, gereken ince ayarlama sinyali yaptık. Şimdi burada da bir analizimiz daha var. Onu da bir yapalım. Buradaki analizimize baktığımız zaman seviyelerimiz mükemmel. İkinci e, şeyimize bakalım. Burada da bir şeyimiz var. Bir de burada da bir analizimiz var. Analizlerimiz güzel.